Merhaba arkadaşlar, tekrardan kaldığımız yerden devam edelim. Şimdi bu soruya bakalım hemen. Şu tahtamı da ayarlamaya çalışıyorum bir taraftan. Evet. Şimdi gençler x1 çarpı x2 eksi x1 eksi x falan filan bunları vermiş. Yani x1 ile x2 ile ilgili bazı bilgileri vermiş bize. Sonra bu denklemi bulunuz demiş. Ben burada diyorum ki x1 çarpı x2'ye a diyeyim. Hatta a demeyeyim. Direkt b diyeyim. Bir saniye. X1 çarpı x2, x1 artı x2'ye de c diyeyim. Ya da bir saniye bunu böyle demeyeyim. Direkt normal isimlerini vereyim. X1 artı x2'ye b, x1 çarpı x2'ye de c ismini veriyorum arkadaşlar. Şimdi ben burada şurayı düzenliyorum. Burası ne olur? X1 çarpı x2 eksi parantezinde x1 artı x2 olur. Eşittir 4. 2 çarpı x1 çarpı x2 artı x1 artı x2 eşittir 2 olur. Şimdi x1 çarpı x2 c idi. Buna c ismini verdim. X1 artı x2 b idi. C eksi b kaçmış? 4. X1 çarpı x2'ye c veriyorum. 2c artı b de kaçmış? 2. Benim burada yapmam gereken b'yi ve c'yi bulmak. Taraf tarafa topladığımda c 2c daha 3c artı b ile eksi b birbirini götürür. 4 2 daha 6. Her tarafı 3'e bölersem c'yi ne bulurum? 2 bulurum. Peki c 2 ise şurada herhangi birini mesela ikinci de yerine yazıyorum. 2 çarpı 2 artı b eşittir 2. Yani 4 artı b 2. Artı 4 diğer tarafa eksi 4 olarak geçer. B'yi ne buluruz arkadaşlar? Eksi 2 buluruz. Peki bulduk. B'yi de C'yi de bulduk. Peki bize verilen denklemi biz nasıl yazarız? X kare eksi kökler toplamı. Kökler toplamı buydu. Bir de bunun eksilisini alırsak eğer artı 2x olur. Kökler çarpımı da 2 idi. Bu kadar denklemimiz bu. Bu arada herkes isminin yanına numarasını yazsın. Numaralarınız yazmıyor. Yoklamayı alırken ona dikkat ediyorum biliyorsunuz ki. Evet, siliyorum. Buraya geçelim. Arkadaşlar bu tıpkı köklü sayı gibi. Mesela denklemimizin köklerinden biri 2 eksi kök 3 ise diğeri ne oluyordu? 2 eksi kök 3 ise diğeri ne oluyordu?
Söyleyecek olan var mı? Az önce çözmüştük.
2 artı.
Evet. O zaman burada denklemimizin köklerinden birisi 2 eksi 3i ise diğeri nedir?
2 artı 3.
Evet, 2 artı 3i'dir. Bu. Bunu bilmenizi istiyor soru sizden. Bunları taraf tarafa topluyorum. 2 ile 2'nin toplamı 4. Yani kökler toplamımız 4. Kökler çarpımına geliyorum. Bunlar birbirinin eşleniği olduğu için arkadaşlar 2'nin karesi 4. Eksi 3i'nin karesi 9 i kare. İ kare eksi 1 olduğu için burası artı 9 oluyor. Yani kökler çarpımımız 13 oluyor. O halde yeni denklemi yazalım mı hemen? Yine aynı mantık, x kare kökler toplamının ters işaretlisi artı kökler çarpımı eşittir 0 diyeceksiniz. İşte arkadaşlar denklemimiz bu şekilde. Var mı sıkıntı? İlk aşama köklerden birisini bilip ikincisine bunun ters işaretlisini vermek. Sonra toplamak, sonra çarpmak, sonra da yerine yazmak. Bu kadar. Peki ilerliyor, bunu geçiyorum. Evet. Söyleyin bakalım köklerden birisi 1 artı i ise diğeri nedir?
1 eksi.
Evet. Peki bunların önce toplamlarını bulacağız değil mi? X1 artı x2 nedir toplamları? Evet. Toplayın arkadaşlar bunları.
2.
Evet, artı i ile eksi i gider. 1 ile 1'i topladık, 2 gelir. Şimdi bunları çarpacağım. Bunlar birbirinin eşleniği olduğu için x1 çarpı x2 eşittir birincinin karesi artı ikincinin karesi. Yani kökler çarpımımız 2 oldu. Hocam ben bunu bilemiyorum diyorsanız eğer çarpanlara ayırmada eksiğiniz var demektir. Burayı bir tekrar edip gelmeniz gerekiyor. Hani hala bilemiyorsanız eğer şunu yapacaksınız. Uzun uzun dağıtacaksınız. Bununla bunu, bununla bunu, bununla bunu, bununla da bunu şeklinde. Tamam mı? Buradan çıkar. Peki denklemimizi yazalım. X kare kökler toplamının ters işareti yani eksi 2x ve artı kökler çarpımı eşittir 0. Anlaştık mı? Var mı kafasına soru takılan?
Yok hocam.
Zaten bunları size karışık sorular çözerek tekrar edeceğim. Uzun bir süre tekrar yaparız diye düşünüyorum. KMN gerçek sayılardır. Denkleminin köklerinden birisi m artı i, diğeri 3 artı ni. M artı n artı k kaçtır diye soruyor. Şimdi arkadaşlar denkleminin köklerinden birisi m artı i ise, diğeri de 3 artı ni ise ne yaparız burada? Mesela kökler çarpımından yola çıkabiliriz değil mi?
Kökler çarpımımız ne? M artı i. Ya da şöyle yapayım ben bunu direkt. Hiç oraya girmeyeyim. Arkadaşlar az önce dedik ki köklerden birisi atıyorum 2 artı 3i ise diğeri 2 eksi 3i'dir değil mi? Böyle demiştik, hatırlıyor musunuz? O zaman köklerden birisi m artı i ise diğeri m eksi i'dir.
Evet hocam.
Diğerini de şöyle vermiş soru bana. O zaman m kaça eşittir direkt olarak? 3'e. N kaça eşittir? Eksi 1'e. Bir kere bunları bulduk. Sonra kökler çarpımına bakıyoruz. Yani köklerimizden birisi 3 artı i'ymiş. O zaman diğeri de 3 eksi i'dir. Bunların çarpımları, hayır çarpımları değil, özür diliyorum. Bunların toplamları i ile eksi i giden 6 mı olur? Kökler toplamı şurasını vermez mi bize? Buranın eksilisini. Yani eksi k kaçmış? 6. K kaçtır o zaman? Eksi 6. Bunların hepsinin toplamını soruyor. 3, eksi 1, eksi 6. Cevabımız ne gelecek? Eksi 4 gelecek. Anlaştık mı? Anlaştık mı?
Evet.
Evet hocam.
Evet hocam.
Tekrar hatırlatayım arkadaşlar. Dedim ki denkleminin köklerinden birisi m artı i ise diğeri m eksi i'dir. Bu kesin i'de. Diğerini bana 3 artı ni olarak vermiş. Demek ki m eksi i 3 artı ni'ye eşit. Sabit sayı sabit sayıya, i'nin katsayısı i'nin katsayısına eşit olacak burada. Yani 3 m'e n de eksi 1'e eşit olacak. Ona göre bulduk. Sonra kökleri topladık. Kökler toplamı ne geldi? 6 geldi. Peki kökler toplamı şuranın eksilisi değil miydi? K'nın eksilisi yani eksi k. Eksi k 6 ise k da eksi 6'dır dedim. Peki buraya geçtim. Gerçek katsayılı x kare eksi 4x artı m eşittir 0 denkleminin köklerinden biri 2 eksi i ise m kaçtır diye soruyor. Arkadaşlar köklerden birisi 2 eksi i ise diğeri nedir?
2 artı i.
Güzel. Peki burada kökler çarpımını mı kullanırız m'i bulmak için, kökler toplamını mı sizce?
Kökler toplamını.
Kökler toplamı sabit sayı. M'i buldurur mu bana? Hayır. M'i bulmak için şurayı kökler çarpımını kullanmanız gerekiyor.
Çarpımı.
Çarpalım. 2'nin karesi 4 artı i'nin önünde 1 var ya burada gizli 1. 1'in karesi 1. Çarpımları kaçmış? 5. Çarpımları burada neye eşittir? M'e. M o zaman kaçmış gençler? 5'miş. Anlaştık mı? Anlaştık mı?
Evet hocam.
Peki.
Devam ediyorum. Denkleminin bir kökü 1 eksi 3, 1 eksi kök 3 i. Denklemin diğer kökünün bir fazlası. Diğer kökü nedir o zaman bunun arkadaşlar? Önce bunu söyleyelim.
1 artı kök 3i.
1 artı
1 artı kök 3 i. Bunun bir fazlası diyor. 1'e 1 ekleyelim 2 mi? 2 artı kök 3 i şu denklemin köküymüş. Peki bu denklemin diğer kökü nedir o zaman?
2 eksi kök 3i.
Güzel. 2 eksi kök 3 i. Peki bu denklemdeki şu sayıları bulalım bakalım. Kökler toplamı 2 artı kök 3 i ile 2 eksi kök 3 i'yi toplarsak ne gelir? Kök 3 i'ler gider, 4 gelir. Yani şu arkadaşın eksilisi 4'müş. O zaman c nedir? Eksi 4. Bu ilkim. Sonra bunları çarpıyorum. 2'nin karesi 4 artı kök 3'ün karesi 3. Yani çarpımımız nedir? 7. Çarpımda buradaki sayının ta kendisidir. Yani D'yi ne bulduk? 7. Şimdi diğer denkleme dönüyorum. Diğer denklemin köklerinden birisi 1 artı kök 3i, diğeri de 1 eksi kök 3i. Bunların toplamları kök 3 i'ler gittiği için 2'dir. Toplam şuradaki arkadaşın ters işaretlisini verir. Yani eksi a 2 ise a nedir? Eksi 2'dir. Devam ediyorum kökler çarpımına. Çarpalım. 1'in karesi 1, kök 3'ün karesi 3, kökler çarpımı 4'tür. Kökler çarpımı direkt şuradaki sayıyı verir. Evet. A ile D'yi çarp diyor. Eksi 14. Artı B ile C'yi çarp diyor. Eksi 4 ile 4'ü çarparsak eksi 16. Toplarsak bunları ne gelir gençler? Eksi 30 gelir. Yani cevabımız neymiş? Eksi 30'muş. Şimdi buradan sonrası artık bizi ilgilendiren kısım değil. Şimdi biz nereye geçiyoruz? Teste geçiyoruz. Kaç dakikamız var dersimizin bitmesine? Var mı bana söyleyecek olan?
Var hocam baya.
Değil mi? Bayağı var. O zaman şöyle, tamam şöyle yapalım o zaman arkadaşlar.
15 tane.
Buradaki soruları çözsem mi bilemedim. Bakayım bir düşünüyorum. Böyle sorular çözmemin de sizin için bir zararı yok değil mi? Yeni nesil sorular sonuç olarak. Zaten ben geçen sene derslerimin sonlarında yeni nesil soru çözüyordum sizlere, hatırlarsınız. Yeni nesil sorulara alışmanız da sizin açınızdan iyi olur. Şimdi Aslı ve Burcu, iyi okuyalım. Çok iyi dikkatli okuyup dikkatli anlamamız gerekiyor. Aslı ve Burcu aşağıda verilen kartları ters çevirip karıştırıyor. Aslı kartlardan rastgele ikisini aldıktan sonra Burcu da kalan kartlardan rastgele ikisini alıyor. Ve bir kart yerde kalıyor.
İkisi kartlarındaki ifadeleri çarpıp sıfıra eşitleyerek birer denklem elde ediyor. Atıyorum ne demek istiyor? Mesela Aslı bu ikisini seçti. Burcu da bu ikisini seçti. Diyor ki bunları çarpıyor diyor. Mesela x kare artı 5x artı 4 eşittir 0 bir denklem elde ediyor diyor. Atıyorum şu ikisini çarpıyor. X kare eksi 5x artı 4 eşittir 0. Bunu yapıyor diyor. Burayı anladınız mı öncelikle? Herkes burayı anladı mı? Çok önemli.
Evet.
Tamam. Yani şu cümleler bizim için anlaşıldı. Tamam, buraları anladık. Buralarla işimiz bitti artık. Aslı'nın elde ettiği denklemin kökler toplamı, Burcu'nun elde ettiği denklemin kökler çarpımına eşitmiş. Yerde kalan kartta yazan ifade aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi arkadaşlar, Aslı'nın elde ettiği, yani iki tane denklem seçeceksiniz daha doğrusu kısacası. Ve birinin kökler toplamı diğerinin kökler çarpımına eşit olacak. Mesela atıyorum diyorum ki şunun şu x'ini seçsem, x artı 1 ile x artı 4'ü seçsem ne olur sıfıra eşitlesem? X kare artı 4 ile 1'i topluyorduk hatırlayın. 5x artı 4 eşittir 0. Bunun kökler toplamı nedir? Eksi 5'tir değil mi? Normal biz burada kökler toplamı buluyoruz. Peki bunun kökler toplamı diğer arkadaşın kökler çarpımına eşitmiş. Peki kökler çarpımı eksi 5 olacak şekilde bir seçim yapabilir miyim ben burada? Mesela şu ikisini seçsem kökler çarpımı ne olur? Eksi 5 ile eksi 1'i çarparım. Artı 5 olur. Eksi 5'i vermez. Demek ki ilk etapta seçtiğim ikili yanlış ikili. Peki neyle neyi seçmemi tercih edersiniz? Atıyorum şu ikisini seçsem. Kökler toplamı ne gelir bunların? 5 gelir. Sonra şu ikisini seçsem kökler çarpımı eksi 5 gelir. Gene olmaz yani gene sağlamaz. Deneyerek yapmamız gereken bir soru. Peki bakayım başka neyle neyi seçebilirim? Şu ikisini seçsem desem, x artı 1 ile x artı 4'ü seçsem desem kökler toplamı eksi 5 gelir. Kökler çarpımının eksi 5 gelmesi imkansız. Yani bu eksi 5'leri seçmeyeceğim. Anladım. O zaman ne seçebiliriz? Bakıyorum hemen. X eksi 4 ile x artı 1'i seçsem kökler çarpımı ne gelir? 4 gelir. Kökler x eksi 1 ile x artı 4'ü seçersem de kökler çarpımı eksi 4 gelir. Yani hep bir eksi işaretli geliyor. O zaman şöyle yapalım.
İkisinin işareti aynı olanları seçelim. Mesela şu ikisini seçiyorum. Bir de bu ikisini, pardon bu ikisini seçemem. Bir de bu ikisini seçiyorum. Bunun kökler toplamı ne gelir arkadaşlar? Artı 4 gelir. Evet, mesela şu ikisi, bakın şurayı sildim. Buldum. Ama bunu bulmanız biraz zaman alıcı bir şey. Yani bu zaman alıcı bir soru. Atıyorum şu ikisini seçtim. Şuraya yazayım. X eksi 4 ile x eksi 1'i seçtim ve 0'a eşitledim. Çarptığım zaman x kare eksi 5x artı 4 gelir. Kökler toplamı 5'tir. Sonra bu ikisini seçiyorum. Yani x eksi 5 yine gelmiyor sanıyorum. X artı 1 eşittir 0. Bunun kökler, şimdi tabii bunun kökler çarpımı da yazalım. Kökler çarpımı da 4'tür. Bunun kökler şöyle yazıyorum. Bu arkadaşın kökler toplamını söyleyin bana. Hemen bakın denkleme söyleyin.
4.
Evet, 4. Kökler çarpımını söyleyin.
Eksi 5.
Eksi 5. Bakın burada şunu görüyorum. Şu arkadaşın kökler çarpımı ile bu arkadaşın kökler toplamı birbirine eşit. O zaman Aslı'nın seçtiği bu, Burcu'nun seçtiği de bu. Açıkta kalan kim? Bu. Ama bu nasıl bir soru? Deneyerek yapma sorusu. Yani tek tek deneyeceksiniz. O nedenle zamanla yarışıyorsunuz bu üniversite sınavında. Üniversite sınavında hep bu tür sorular çıkacak artık. Bilmiyorum hiç inceleyen oldu mu? Ben size daha önce inceleyin demiştim ama hep bu tür sorular çıkıyor üniversite sınavında. Mesela buna bakalım. Denkleminin bir kökü 1 artı i, diğer kökü x2'dir. O zaman diğer kökünü bana söyler misiniz hemen? Diğer kökü ne olur?
1 eksi.
Evet, 1 eksi i. Peki kökler toplamını bulalım hemen. 1 artı i ile 1 eksi i'yi topluyorum. Artı i eksi i gidiyor. Kökler toplamı ne geliyor? 2 geliyor. Peki kökler toplamı buraya baktığınızda hangi harftir arkadaşlar?
A.
Ama a'nın eksilisi değil mi? Eksi a 2'ymiş. O zaman a nedir? Eksi 2. Peki buraya geçiyorum kökler çarpımına. 1 artı i ile 1 eksi i'yi çarpıyorum. 1'in karesi 1, 1'in karesi 1. Yani kökler çarpımı da 2 geliyor. Peki şu denkleme baktığınızda kökler çarpımı hangi harftir?
B.
B'dir. B de neymiş? 2. Şimdi seçeneklere bakıyorum. Hangileri doğrudur diyor. Birinci seçeneğim A artı B. Yani eksi 2 artı 2 eşittir 0'dır diyor. Doğru mu? Doğru. İkinci seçeneğime geçiyorum. X2'nin karesi bir reel sayı değildir diyor. X2'nin karesi yani 1 eksi i'nin karesi. Ben bunun size açılımını söylemiştim. 1 eksi i'nin karesi neydi? Eksi 2 idi. Hatırlıyor musunuz? 1 artı i'nin karesi neydi? Hatırlayan var mı? Sadece hatırlatma olsun diye soruyorum. 1 eksi i'nin karesi eksi 2i ise 1 artı i'nin karesi 2i'dir arkadaşlar. Yani bu bir reel sayı değildir diyor. Yes, bu bir karmaşık sayıdır. Yani bu doğru. X1'in karesi ile x2'nin karesinin toplamı 0'dır diyor. X1 dediğim arkadaş 1 artı i'nin karesi. X2 dediğim arkadaş da 1 eksi i. 1 artı i'nin karesine 2i demiştim ben. 1 eksi i'nin karesine de eksi 2i demiştim. Toplamları nedir? 0'dır. Dolayısıyla bu da doğrudur. O halde doğru olanlar neler? 1, 2, 3. Var mı sormak istediğiniz bir şey burada?
Yok hocam.
Bakın güzel sorular çözüyoruz. O yüzden dikkatli dinleyin. Bakalım diğer sorumuz nasıl bir şeymiş. Evet, hikayeleştirerek ikinci dereceden denklem soruyor. Bir matematik öğretmeninin öğrencilerine verdiği ödev aşağıda verilmiştir. Köklerinin toplamı A. Bakın köklerinin toplamı A. Köklerinin çarpımı B olan ikinci dereceden bir denklem oluşturunuz. Zeki ile Metin yukarıda verilen, yani şöyle bir denklem oluşturacaksınız. X kare eksi ax artı b eşittir 0 değil mi? Kökler toplamının eksilisi olacak. Zeki ile Metin yukarıda verilen ödevi yaptıktan sonra oluşturdukları denklemi karşılaştırıyorlar. Zeki denklemi doğru yazarken Metin yanlışlıkla kökler toplamı B, kökler çarpımı A olan bir denklem yazdığını fark ediyor. Şimdi Zeki'nin ama Metin'in yazdığı denklemi bana söylemek isteyen var mı? Bu Zeki'nin yazdığı denklem olsun. Metin'in yazdığı denklemi söyleyin bana bakalım. Kökler toplamı B, kökler çarpımı A olan denklem. Var mı söylemek isteyen? Evet Azra, Ceren.
X
X kare, söyle.
söyleyeyim mi hocam? Artı ay, eksi bx artı a eşittir 0.
Evet. Süpersin. Süpersin, aferin. Evet, bu denklemi yazmış Metin'de. Peki A eşit değildir B olmak üzere bu iki arkadaşın yazdıkları denklemlerin bir kökü ortak. Bu ne demektir? Bunları birbirine eşitle. Bir kökleri ortaksa bunlar birbirine eşittir.
Bir eşitliğin her iki tarafında aynı sayı varsa bunlar gider. Eksi bx'i bu tarafa atıyorum, artı bx. B'yi bu tarafa atıyorum, eksi b. Burayı x parantezine alıyorum, b eksi a. Burası da a eksi b oluyor. X'i yalnız bırakmak istiyorum. B eksi a'lar gider. A eksi b'yi b eksi a'ya bölersek ne gelir arkadaşlar? Evet. A eksi b ile b eksi a'ya bakın.
Eksi 1 mi?
Evet, birbirinin ters işaretlisi olduğu için eksi 1 gelir. Demek ki bu denklemin kökü kaçmış? Eksi 1. Kökümüz eksi 1 ise yukarıda yerine yazabilir miyiz? Eksi 1'in karesi eksi a çarpı eksi 1 artı b eşittir 0. Eksi 1'in karesi 1. Eksi a ile eksi 1'in çarpımı artı a artı b eşittir 0. Artı 1'i diğer tarafa atıyorum. A artı b'yi ne buluyorum arkadaşlar? Eksi 1 buluyorum. Bu kadar. Aslında baktığınızda çok da zor bir soru olmadığını görüyorsunuzdur diye tahmin ediyorum. Sadece okuduğumuzda çok iyi anlamamız gerekiyor. Bu nedenle geçen seneden beri size sürekli bol bol kitap okuyun diyorum. Değil mi? Hala şansınız var. 12. sınıfa kadar bol bol her gün, her hafta bir kitap bitirmenizi öneririm. Evet. Şuna da bakalım. Kaç dakikamız kaldı?
7 dakikamız kaldı hocam.
Tamam, buna da bakalım. Biraz işlem kalabalığı olabilir ama bakacağım. A, B, C birer reel sayıdır diyor. Denkleminin kökleri x1 ve x2'dir. Tamam, burada sıkıntı yok. Kökleri mx1 artı n, mx2 artı n olan ikinci dereceden denklem de aşağıda verilmiştir diyor. Sonra diyor ki şu denklemin kökleri x1 ve x2 olmak üzere. Yani biz burada hani formülü şuradaki yukarıda verilen bilgiyi çok da dikkate almak zorunda değiliz açıkçası. Çünkü o yukarıda verilen bilgi sadece bir tanım gibi vermiş. Tamam mı? Siz zaten şu soruyu çözmeyi biliyorsunuz. Şimdi x1 ve x2 şu denklemin kökleri ise eğer, kökler toplamını bana söyleyin bakalım x1 ve x2'yi şuradan bakarak.
6.
6 bölü 4. Bakın bu sefer 4 var orada. Tamam mı? Yani o 6 olması için x kare ile başlaması gerekiyordu. X1 çarpı x2'yi söyleyin bana.
Eksi 13 bölü 4.
Evet, eksi 13 bölü 4. Bunları bulduk. Bunlar cepte. Şimdi diyor ki bana, kökleri bu denklemin köklerinin iki katından 3 eksik olan. Yani köklerimizden biri 2x1 eksi 3, diğeri 2x2 eksi 3. Yeni denkleminiz bu. Toplayın.
2 parantezinde x1 artı x2 var. Eksi 3 eksi 3 daha eksi 6. 6 bölü 4'ü çarpıyorum. Özellikle payda 4'ü bırakacağım. Çünkü zaten paydalarını eşitleyeceğim için. 12 bölü 4 eksi 6'nın paydasını 4 ile genişletirsem 24 bölü 4. Yani burası ne oldu? Eksi 12 bölü 4. Bu yeni denklemimin kökler toplamı. Kökler çarpımına bakıyorum. Çarpalım. 2x1 ile 2x2'yi çarparsak 4x1 x2 yapar. 3'ü çarparsak 6x1 yapar. 6x2 yapar ve artı 9 yapar. 4 çarpı x1 ile x2'nin çarpımı eksi 13 bölü 4. Buraya eksi 6 parantezini alıyoruz. 6 bölü 4 artı 9. Peki eksi 13 ile 4'ü çarparsak ne gelir arkadaşlar? Eksi 52 bölü 4. Eksi 36 bölü 4 artı 36 bölü 4. Şunlar birbirini götürdü zaten. Yeni denklemimin kökler çarpımı da eksi 52 bölü 4 oldu. O halde artık biz denklemimizi oluşturabilir miyiz ikinci dereceden denklemimizi? Oluşturalım. X kare kökler toplamının eksilisi yani artı 12 bölü 4x değil mi? Ve kökler çarpımı. Eksi 52 bölü 4 eşittir 0. Arkadaşlar zaten hepsi 4'e bölündüğü için sıkıntı yok. 12 bölü 4 3'tür. 52 bölü 4 de 13'tür. X kare artı 3x eksi 13 eşittir 0 bizim yeni denklemimizdir. Yani aslında burada verilen bilginin pek de bir önemi yok. Bu soru için yok. Ama normalde yeni nesil sorularda orada verilen bilgi çok önemlidir. Bu yeni nesil soru olmamış arkadaşlar. Hani söyleyeyim onu da sadece görüntü kirliliği oluşturmuş. Evet. Şimdi bugünkü dersim bu kadar. Bir kaydı durdurup yoklama alayım.